Kadın her yerde.
Limanda.
Sahada.
Ofiste.
Zor şartlarda bile.
İstedikten sonra.
Kadın güçlü. Azimle tüm zorluklara göğüs geren.
Engelleri aşmada kararlı.
Kadın yenilikçi.
Değişime ayak uyduran. Çözüm bulan.
Kadın güvenilir.
Şirket ve işine bağlı.
Dayanışma ve işbirliği içinde olan.
Kadın disiplinli. Sorumluluk sahibi.
Adil ve tutarlı.
Kadın eşit.
İşe alınan.
Kariyer gelişimine destek olunan.
Sosyal haklara sahip.
Kadın sen yeter ki iste, her yerde, bütün koşullarda her şeyi başarabiliriz.